Merhaba arkadaşlar, Kırmızı Bıçak YouTube kanalına hoş geldiniz. Ben Kasap Selim. Bugün bütün kuzuyu nasıl parçalara ayıracağız onu göstereceğiz. İsterseniz başlayalım videomuza. İlk önce bütün kuzunun kollarından, daha sonra gerdanı, kafesi, butlarını çizik atıyoruz. Kolun üst tarafına, yani kolun bütün şeklinin çıkacağı 3 kürek kemiğinin olduğu kısımdan itibaren alacağımız yerden vurduk bıçağı. Şurada kıkırdak kemiği var. Dikkat ediyoruz oraya. Şöyle komple isterseniz şöyle gerdan kısmından yağlı kısmına komple kolun üstüne alıyoruz. İstersek biraz daha yağsız kısımlarını gerdan veya kafesin üstüne bırakıyoruz. Böylece bütün bir kolu çıkartmış olduk. Bu yağlı olan tarafı, bir de onun biraz daha gerdan kısmının yağsız taraflarını üstüne bırakacağız. Şöyle yağlı kısımların gerdanın üstünde kaldığı kol. Yani bunu şöyle iki çeşit halinde çıkartabiliriz. Şimdi gerdana geçiyorum. Gerdanın üstündeki fazla yağları kuzu döşün üstüne bırakıyoruz. Şöyle gerdan kısmından kuzunun yağlı kısmını döşün üstüne bırakıyoruz. Tabi daha sonra onları da tarif edeceğiz. Şöyle gerdanın şu kaburga kısımlarının uçlarından hizasını alarak çizik attık. Şöyle gerdanı kırdık mı kendi haline çıkıyor. Şöyle hiç satır kullanmadan, zorlanmadan onu da çıkartıyoruz. Şimdi but, kafes, fileto kaldı kuzunun üstünde. Bunları da beytinin çıkacağı şekilde, kafesin pirzola çıkacağı şekilde bırakacağımız şekilde onları da parçalayacağız. Şöyle buttan ayıracağız. İlk önce şu kafesi kurtarıyoruz buradan, filetodan. Şuradan butun alt kısmından, yani fileto kısmından eklem yerlerinden bıçakla ayırdık. Hafiften kanattığımız zaman komple Fileto açılmış oldu. Yani bu buttan kafes bölümünü komple ayırmış olduk. Şimdi havadayken üstündeki kafesi pirzolayla filetoyu da ayırıyoruz. Şöyle eklem yerlerinden. Bu pirzola olacak. Kuzu döşün veyahut kemikli döşün çıkacağı bölümler burası. Şöyle kafes kısmı, pirzola, döş çıkacağı kısımlar. Bu fileto. Şöyle aldık. Bunlarda da beyti komple haşlamalık, fırınlık, fileto olarak ayrıyeten işlenecek. Bunların hepsini ayrı ayrı videolarını yapacağız. Şöyle şu çanak kısımdan bıçağı kıkırdaktan girdiğimiz zaman ayrılıyor. Bu çanak kemiğinin birleşimini isterseniz böyle bıçakla da ayırabiliriz veya satırla da tam ortadan ayırabiliriz. Ama ben şu an bıçakla ayırmayı tercih ediyorum. Şöyle. Tekrardan yaptıklarımızı gözden geçirelim. Nereden başlamıştık? Bunlar kolları. İlk önce kollardan, daha sonra gerdan, kafes, fileto ve butlar komple bir kuzunun bütün bölümleri burada hazır mevcut. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.